Ben Turgut. Bundan sonra sizlere YouTube'dan iddaa kuponları vereceğim. Karşılıklı gol var, kod şikesi ve deplasman ya da ev sahibi 1.5 üst kod şikesi. Bu gibi kuponların üzerinde çalışma yapıyorum arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, 11. 11 maçta arkadaşlar 1, 2, 3 tane yanıldık. Bu Soçi maçında yanılacağımdan %100 emindim. Çünkü yani karşılıklı gol olacaktı çünkü. Ben deplasman 1.5 üst tercih ettim. Biraz risk etmek istedim. Bundan emindim. Olmayacağından emindim. Bunu saymazsak 11'de 2 tane kuponumuz, maçımız tutmadı. Bunların hangi sistemle, hangi kodla şike olduğunu size açıklayacağım yeterli abone ve izlenme süresine ulaştıktan sonra. Bir de şu anki maçlar böyle hazırlık maçı aşamasında olduğu için hani o kadar bir ciddiyeti olmuyor. Futbolcuların da ciddiyeti olmuyor tabii ki. Lig başladığı zaman o zaman showumuzu yapacağız arkadaşlar. Ben o zamana kadar üstünde çalışmaya devam ediyorum. Şu an içinde hemen hemen hazır sayılırım. 11 maçta 3 maç yanılma payı yani çok süper bir şey. Yani süperin de ötesinde bir şey. Bazı arkadaşlar 2 maç veriyor. <laughs> Biri tutuyor, biri tutmuyor. Onlar çok farklı. Bu konu üzerinde ben yeterince çalışıyorum arkadaşlar. Yeterli izlenme sayısına abonem olduğu zaman bunları size açıklayıp hep birlikte show'umuzu muhtemelen yapacağız. Şöyle diğer şeylerimi de göstereyim. Oynamış olduğum kuponlarımı da göstereyim. Mesela lig varken oynuyordum. Ben kimseye maç vermedim bu zamana kadar. Kimseden de maç almadım. Hep kendim oynadım. Uzun süredir de oynamıyorum. Bu benim kendi şey hesabım, nesne hesabım. Yani böyle ben çok kazanıyorum demeyeyim de mesela oranlarım çok güzel oluyor. 16 oran. Yani ev 1.5 üst 3.65. Size az önce bahsettiğim hani kod şikesi olarak size açıklayacağım demiştim ya. Onlardan bir tanesi, bunu örnek alabilirsiniz mesela. Yani Spezia'nın burada evin 1.5 üstü olacağına kimse oynamıyordu. Hatta biz arkadaşlarla birlikte oynadık. Onlarla beraber, onlar da farklı kuponlar yaptı. Onlar da üst oynamıştı o zaman Lazio maçına. Ben 2.5 üst, ev sahibi 2.5 üst tercih ediyordum ama seçenek yoktu Nesne'de o zaman işte. 1.5 üst oynadım. Yani İşte yine bak deplasman 1.5 üst Atletico maçında olduğu gibi 2.58. Pardon, ev 1.5 üst. Yani hep bunun gibi ben şeylerden oranlarda çalışıyorum arkadaşlar. Yeterli abonemiz olduğu zaman yani o zaman güzel şeyler paylaşacağız. Bir de lig başlasın, şu anki maçlardan çok bir şeyler çıkartamıyor insanlar. Yani çıkarmak da biraz zor yani. Hani şansı artık yani sallayacaksın, tutarsa tutar niyetinde fazla bir analiz yapamıyorsun. Bunun gibi böyle arkadaşlar yani şu açıkladığım 4.05 deplasman 1.5 üst mesela 4.05 Mechelen maçı. Yani ben size bunun gibi kuponlar verip bunun gibi yüksek oranlarla kazanç sağlamayı düşünüyorum. Yani ben oynayacağım. Ben yapacağım. Yaptığımda paylaşacağım. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar değerlendirir. Muhtemelen yeni sezonda daha iyi, daha güzel sonuçlar elde edeceğimize inanıyorum. Dediğim gibi ben lig başlayıncaya kadar çalışmalarımı, denemelerimi sürdürüyorum arkadaşlar. Küçük miktarlarla 10 lira, 10 lira, 20 lira bu gibi şeylerle işte 11 maçta 3 maç yanıldık. Bunu ne yapabilirdik? Hani deneme amaçlı olmasaydı bunu da yapabilirdim. 4 maç çıkarırdım, 200 lira koyardım. O zaman zaten kazanırdım. Deneme amaçlı olduğu için çok şeye bakmadım. Hani kazanma gözüyle bakmadım. Ama bir iki tane maçta yanılacağımı düşünüyordum. 3 tane maçta yanıldım. Bu da güzel bir şey. Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olursanız, takip ederseniz hep birlikte bir şeyler yapmaya çalışırız. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.